Yakup'un oyuncaklarını da kaldırmadım ortadan ama şimdi gelince oynayacak zaten. Ay gerçekten bugün hiç ev işi. Evde yani böyle bir tane bir şeyi kaldırasım yok. Aa, bizimkiler şeye biniyorlar, salıncağa biniyorlar. <laughs> Ali ikisini de sallıyor. Neyse ben şimdi kahveyi yapıp gidene kadar onlar sallansınlar. Bak şimdi sesleneceğim Yakup'a. Yakup! <laughs> Dönüp baktılar hemen. Çok yaşa, çok yaşa. Hapşuruk tuttu adamı. Neyse kahvem de taşmasın bu arada.
Halılarım da tertemiz olmuş biliyor musunuz? Dün yıkamıştım ya, makineye atmıştım. Mutfak halılarım olsun, e, koridor halılarım hepsi tertemiz, sıc-, e, pırıl pırıl olmuş. Kahvem kaynamak üzere. Sakın taşma, sakın taşma. <laughs>
Niye yarım koydun?
Bardak çok büyük oğlum. Paylaştırıyorum işte, hepsine eşit oluyor. Gördün mü? Bence yeter bu kadar.
Ay yani duman çok sıcak bu arada.
Hadi bakalım. Kahvelerimiz hazır. Kahvelerimizi alalım, çıkalım. Ay, Alper geçen geldiğimizde Aylin'le Yakup şu otların üzerinde bir oynadılar, bir oynadılar. Gerçekten hava çok güzel ve bu güzel havayı da evde oturarak geçirmek hiç mantıklı değildi. Hani dışarı çıkıp şöyle bir nefes almak, dışarıda şöyle bir kahve eşliğinde bir keyif yapmak bence <laughs> daha mantıklı. Hava çok güzel ve park çok sakin. Park çok sakin, çok güzel. Ama burası biraz esiyormuş tabii ki de. <laughs> Ne yaptınız?
Bir tane mi su getirdin sadece?
Yok canım, iki tane. Dur bekle.
İç.
Bir tane olur mu? Ben hiç oğlumu düşünmez olur muyum? He? Ben kuzumu düşünmez olur. Ama yere düşerse pis olur. Yere düşerse pis olur. Hiç içemezsin sonra. Annem.
Suriyelileri. Allah cezalarını versin.
Ne olmuş?
Her tarafa.
Ya. Ne bekliyorsun? Şöyle bir kenara oturalım. Şurası güneş. Güneşe oturalım hadi. Ay. Ay tam da güneşe karşı oturdum.
Bu tarafa geç. Tamam aşkım. Canlar, açık havada kahvenin tadı bir başka oluyor. Ali Bey içti bitirdi çocuklarla. Oğlanlarla futbol maçı oynamaya gitti. Herkes keyfinde bugün. Biraz önce tavşan vardı burada. Aylin'le Yakup kovaladılar. Bayağı bir onunla oyun oynadılar. Ay gül gül öldüm ona. Aylin'le Yakup kovalıyor, tavşan kaçıyor. Onlar kovalıyor, tavşan kaçıyor. Bizimkiler. Böyle güzel havada park, park gayet sakin. Bak bak şunlara bak şunlara. İkisi de aynı şeye oturmaya çalışıyor. Şimdi Ali ile şeyi konuşuyoruz. Şu e, caminin hemen yanında iki tane küçük küçük ev vardı. Eski. Orayı yıktılar. Yeni birkaç gün oluyor işte yıkılalı. Yıktılar. Hatta bir tanesi daha yarısı yıkılmış, yarısı duruyor. Ee, acaba dedi, şey duyduk işte sağlık ocağı yapılacakmış diye duyduk da birisi de apartman yapılacakmış dedi. Ben dedim apartman yapılırsa dedim oranın da yeri çok güzel. Çünkü e, hemen yanında cami, hemen karşısında A V M ve e, bu taraf, bu cephede de park var. E, yani bizim evin manzarası gibi terastan ya da işte salonun, mutfağımın manzarası gibi e, bu tarafa bakıyor. Ha dedik orayı da, o eğer ki apartman olursa <laughs> oraya da oturan çok şanslı olacak. Güzel bir manzarası olacak. Hem de hemen caminin yanında. Ama sağlık ocağı dediler, artık bilmiyoruz valla. Biraz da yeri küçük yani. Küçük bir yer. E, apartman olursa ancak bir artı bir E, tek daire şeklinde. E, her katta tek daire olacak şekilde bir artı bir apartman olur herhalde. Ama yok, sağlık ocağı olursa artık bilemeyiz. Ama inşallah sağlık ocağı yaparlar. Ay çok işimize yarar var ya. Demin Alper'le de onu konuşuyoruz. Anne diyor sağlık ocağı olursa diyor çok iyi olur diyor. Ama diyor yapımı sürer diyor. Dedim oğlum sürsün, bir sene iki sene sürse de hiç sorun değil. İki sene sürmez. Sağlık ocağı yapılacaksa bir senede zaten bütün apartmanları bir yılda bitiriyorlar. Ee, ay bizimkiler gayet güzel maç yapıyor. Dur şunlara gidip bakalım, biraz maç yapıyorlar.